Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile oynuyoruz. Biraz taraftar kasacağım.
Hold up.
Oo, adamın takımı var mı? Bizimki kötü, 84 genim. 86 gene 84 gen. Kötü oynayacağım ama neyse. Yenildik bu maç. Tabii bir uzaklaştırayım, hadi gel. Lan çek geri. Neyse Falcao'ya verdi. Vur Falcao. Falcao. Ver pasını. Olmadı Falcao. Mbappe'ye niye veriyorsun sen bu pası? Mbappe'de ne var? Güzel. Mahrez Falcao'ya ver. Vur. Vur lan. Lan vursana. Odegaard sen vur. Ya kaleci ya. Mahrez. Ver pasını. Falcao alamadı Falcao. Adam bizi yeniyor şu anda. Falcao sol sağ köşeye vurdu. Oha. Nasıl bu kaleci lan bu? Mahrez ver pasını. Vur kaleye Falcao. Lan. Oha. Yani oha, adam zaten 5-1 yeniyor bizi. Çek geriye. Ver pasını, vur. Mahrez kaleci. Odegaard. Kimle tanıyamadım. Sergi Gömez. Olmaz. Mbappe. Verdi pasını Falcao. Falcao alamadı. Maç bitiyor, adam bizi 8-1 bitiriyor. Şut. Öylesine attım. Ama kaleye gitti. <laughs> 9-1. 1700 taraftar gitti. Taraftar kazanmaya girdik. Taraftar gitti ya. Görevlerden bir şey gelmiş. Alalım. Çık. Oyna. 304 bin taraftarım. Süper ya. Ben güzel. O adam yenerim herhalde. İnşallah. Yenerim yani.
Santra'yı yap. Uzaklaştır Reyna. Reyna o tarafa uzaklaştırmayı değil. Falcao. Ver pasını Odegaard. Falcao. Mbappe koş. Müthiş fırsat. Mbappe. Mbappe ne yaptın? Odegaard verdi pasını Reyna. Ne pası ya? Falcao. Şaşırtmacalık Mahrez. Mahrez. Ya yeter. Mbappe. Risk aldı Mbappe. Atamadılar Mbappe. Yeter. Reyna'ya yine verdiler. Yine şut dedik. Yine şut. Şut lan. O gol olsaydı süperdi. İkimiz de birbirimize gol atamıyor ya. Offside mi? Mbappe verdi pasını Falcao. Falcao. 1-0. Falcao ilk golünü attı. Mbappe. Mbappe. Mahrez. Mahrez. Süper. Falcao. Ver pasını Mahrez'e. Lan Mahrez ne yaptın? Oraya pas ver dedim. Lan. Yine Mahrez'de. Ver lan pasını. Pas diyorum vermiyorlar. 2-0 bitecek herhalde maç. Ver. Vur. Oho ne biçim vurdun. Olmadı. Odegaard. Sergio Gomez. Olmadı. Hop Mbappe verdi pasını. Maç bitti. 2-0 yendik. Güzel 7100 taraftar geldi. Güzel. Burada kaçıncıyım? 71.yim. Haftalık kazanılan taraftar. 290 bin kazanmışım. Maça bakalım takımı. Oha yenildim herhalde ben ya. <laughs> Neyse benim de daha yüksek ya. Herhalde öyledir. Yok değilmiş. Vazgeçtim ben oynamıyorum ben. Çık hadi. Odegaard. Reyna uzaklaştırdı topu. Mbappe. Mbappe. Mbappe çek geriye. Ver pasını. Mahrez alamadı Mahrez. Ver pasını Falcao. Falcao. 1-0. Falcao ne yapıyor? Adam öldürüyordu. Mbappe, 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 Mbappe. Falcao muhteşem bir şut değil. Müthiş fırsat. Reyna. Reyna nasıl değerlendiremiyorsun sen onu? Reyna.
Mahrez. Falcao. Lan. Lan niye hiçbiriniz top almıyorsunuz? Hiçbir yeniliği yok. Pas. Lan Odegaard'daydı ya. Pas. Lan bak ver diyorsan ver şu pası. Yeter ha. Kaybettik ya. %100. Hop. Aldı oradan. Ona ver pasını. Vur Mahrez. Lan. Mahrez vur. Vur Mahrez. Oha ne biçim bir kaleci bu ya. Odegaard uzaktan denedi. Önceki gibi yine o değil. Odegaard. Sergi Gömez. Sergi Gömez. Ve son gol. <laughs> 7-2 yenildik. Çok gol attım. Bugünlük yeter yani bu gol. Bu maç yani. Adam az daha yeniyordum. Saldım yoksa yani. Bakalım takımlara. Bu benim takımım. 84 gen. 81 gen. Alırım. Alırım bunu. Kimyon da 35. Falcao santra yaptı. Odegaard verdi pasını. Adını bilmediğim. Mbappe aldı. Odegaard'a verdi pasını. Odegaard. Odegaard. Uzaktan bir gol. Neymiş bu? Hop. Lan dursana yerimde. Lan nereye vurdun? Falcao, Falcao. Lan ya olmuyor ki bu. Allah. Elim çarptı ya. Kalecisi güzelmiş ama. Odegaard. Sergi Gömez. Vuramadılar. Onlar da vuramadı. En son vurdu biri. <laughs> Tekrardan aldılar. Müthiş fırsat. Falcao. Ya Falcao ya. Mbappe. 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 Mbappe ya. Hop. Çek geri lan. Gitti top. Mbappe'de top. Mbappe çek geriye. Ver pası Falcao'ya. Falcao. Falcao. Mahrez. Çekti geriye. Verdi pasını. Veremedi pasını. Aslında pas ver dedim de vermedi işte. Falcao. Sağ köşeye hızlıca kaydırdım. Ve gol. Son golümü de attım. 4-2. Yendik. Süper. İki maç daha atayım yeter ya.
Yine görevlerden bir şey geldi. Yeter. Bunlar bu neymiş? Bir sürü şey verdi. Oyna diyelim. Rakip bulunuyor. Benim takımım 84 gen 35 kimya. Onun takımı 77 gen ben onu yedim. Evet. Şunu hemen şey verin ya. Maçı bitiriverim. O zaman maç. Yazık. Odegaard kendi çapında oynuyor. Uzaklaştır Odegaard. Bilerek uzaklaştırdım. Falcao ver pasını. Mahrez, Mahrez uzaktan. Tüh be. Falcao, Fademel, Falcao. Falcao. Yine Falcao. Yine ve gol. Ver pası Falcao. Yine Falcao dedim, olmadı. Falcao ver pasını. Veremiyor Falcao ya. Neyse. Mahrez böyle bir vursan süper bir gol olur. Müthiş fırsat Falcao. Falcao. Hemen diyeceğiz ya. Böyle maç mı olur yani? Pas ver. Odegaard. Odegaard. 5-1. Müthiş fırsat. Falcao. Hop, Mbappe ver pasını. Falcao. Lan. Odegaard. Neyse bu sefer kalecisi yiyeceğim. Arada bir tutuyor tabii. Vur Falcao. Vur. Lan vursana. Ne direktmiş lan. Uy. Süper bir goldü. Falcao vurdu. Olmadı. Olmadı Falcao. Odegaard. Adını tam bilmedim. Zaten gol atamadı. Maç 7-3 bitti. Çabuk bitirdik ya bu maçı. Son maçımızda yapalım. Son oha. Bu ne? Beceri geliştirme geldi. Keşke gelmeseydi. <laughs> Para gidecek. Hop. Adı da Red. Nasıl bir isimse. Benim takımım. Onun takımı. Onun takımı yani. Takım yani. Yani bir takım değil ya.
<laughs> Oha. 54'te kimyası var, 89 gen. Falcao falan ne gayrı burada boş. Hop, Mbappe ver pasını veremedi. Çünkü Falcao'nun etrafını sarmıştır ya. Falcao vur lan, gayrı uzaktan uzaktan vuracağız. Yoksa olmaz. Müthiş fırsat geldi. Vurdu. Kalecisi de süper. Vur. Nereye vurdun? Oha! Lan vur. Süper. Süper bir goldü. Mahrez aldı topu. Mahrez çekti. Odegaard. Odegaard. Olmadı. Mbappe. Mbappe çekti geriye. 3 kişi var Mbappe'yi. Mbappe'yi tek bıraktılar. Mbappe topu kaptırdı. Reyna'ya ver pasını. Reyna. Reyna olmadı. Falcao. Mahrez. Oha. Hop, çok güzel bir gol. Oha, 7-3 yeniyor adam. <laughs> Ne yaptın ya? Ver pasını. Vur Mbappe. Mbappe. Güzel. 8-4. Falcao al topu. Çek geriye. Ver pas Odegaard'a. Odegaard ver Falcao'ya. Falcao vur. Falcao. 9-5. Saniye bitti ya. Al bu da öylesine vurayım da. Kaleci tuttu. 9-5 ya. Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Aşağıdan videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Minecraft olmayacak dediğim gibi. Sadece FIFA çekerim herhalde. Başka PUBG Mobile istiyorsanız skill montaj falan, onu da söyleyin yorumlarda. Bay bay.
Harder, yo. I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire.